Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fasulye Kamil'in hayatının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Fasulye Kamil'in hayatının ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet, görüyorsunuz sabah değil akşam. E, Fasulye Kamil'imizin ortasındaki karambit gibi şey, karanfil demişim daha önceki bir önceki videoda. Karambit gibi şey hmm, yaprakmış aslında. Yani yaprak olacak şu. Şuradaki karambit gibi şey. Aslında yaprak olacak. Ama arkadaşlar daha o kadar büyümedi bizim fasulye kamilimiz. Şimdi arkadaşlar, şimdi hiçbir değişiklik olmadı. Sadece şu birazcık büyüdü. Şu ortasındaki şey biraz büyüdü. Sonra işte yaprakları iyice bir büyüdü böyle. Çok fena büyüdü böyle. Bayağı büyüdü yani yaprakları. Bayağı bir büyüdü yaprakları falan öyle. Yani çok güzel bir e, fasulye kamilimiz var. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.